Artun.
Efendim abi.
Sen kardinal ve troll slotlarına X P Premium'la mı girdin abi?
He, D C Premium alacak param yoktu.
Gerçekten X P Premium'da farm videosu çektin öyle mi?
Evet abi, param yoktu, ne yapayım?
Tamam, hesabına para gönderiyorum. Git D C Premium çek de slotlara tekrar gir. Hadi.
Sen var ya adamsın.
Hadi paşam, düzgün video çek insanlara bak, millet yorumlarda yazmış.
Adamsın.
Haydi.
Kızma, tamam.
Haydi bak.
Tamam, kızma. Evet, selamlar dostlar, ben Artun Hoca. Daha önce X P Premium'la denediğimiz videoya gelen yorumlar üzerine ve ihtiyacımız olduğu için D C Premium ve D C Flash'ımızı edindik. Şimdi slota doğru gidiyoruz. İtemlerimiz aynı, çok hızlı geçecek bu video. Evet, yolda undimizi, A C'mizi bastık. Üstümüzde hiç para yok. Elimizde M P R var. Hemen hızlı bir şekilde slota giriyoruz. Buranın sonucunu çok hızlı bir şekilde göstereceğim. Daha troll videosu var. D C Premium'la X P Premium arasındaki farkı beraber göreceğiz.
Battle Fury, Blade Fury.
Evet, bir saatlik elle dönülen kardinal slotunun sonuçlarını hızlı bir şekilde açıklıyorum. otuz dört tane kitap doksan bir nokta sekiz K. iki tane R P R yaptık. Ton attığımız zaman sattığımız çöplerle karşıladık bunun parasını. Ayrıca slottan gelen potları da slot içinde kullandık. Gelir olarak elli yedi tane Aska Fruit kazandık. Buradan beş yüz yetmiş K kazandık. R P R sonrasında kalan çöplerden de, yani son ton attığımızda kalan çöplerden de beş yüz doksan dört K aldık. Slotun bize D C Premium ve D C Flash'la bir saatlik elle farmın sonucunda net getirisi bir nokta sıfır yetmiş iki M. Yani bir M diyebiliriz. Şimdi troll slotunun D C Premium ve D C Flash'la haline geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi daha öncesinde X P Premium'la bir saat Genieli farm yaptığımız troll slotuna bu sefer D C Premium ve D C Flash'la beraber gidiyoruz. Çok hızlı bir şekilde T S'mizi ve yeteneklerimizi ayarlayacağız. Çarı bir saat boyunca farma ve kayda bırakacağız. Bakalım sonuç olarak ne alacağız.
Qu'est-ce qui m'arrive? Qu'est-ce que je représente? Qui je suis, putain? Va falloir que je me lève. Que je recommence à zéro. C'est donc comme ça que ça se termine. Une balle dans la tête, deux balles dans le ventre. Mais putain, faut que je me relève. Que je me casse. Comment je vais pouvoir me sortir de là?
Evet, bir saatlik D C Flash, D C Premium ve Genie ile yapılmış troll slotunun farmının sonuna geldik. Giderlerimizi hızlı bir şekilde söylüyorum. otuz altı tane kitap doksan yedi nokta iki K. R P R yaptık bir kere sekiz nokta üç K. bir T S harcadık dört yüz K. Genie harcadık bir saatlik beş yüz K.
iki tane Genie Hammer harcadık. beş yüz K yaptı ve toplam giderimiz bir nokta beş yüz beş M, yani bir buçuk M'lik bir giderimiz var. Gelir olarak da slottan yedi yüz on bir K nakit kastık. Mana potu topladık. doksan iki tane beş K'dan sattığımızı varsayarsak ki ben dün sattım. dört yüz altmış K yapıyor potlar. Kırdırmalık shell düştü iki tane, hatta son saniye düştü bir tanesi. Bunların da birer M'den satıldığını varsayarsak buraya da iki M diyoruz. Toplam gelirimiz de üç nokta yüz yetmiş bir M yapıyor. Net kazancımız da giderler çıktığı zaman da bir nokta altı yüz altmış altı M'e tekabül ediyor. Hızlı bir şekilde D C Premium'lu slotların farmlarına tekrar devam edeceğiz. Hangi slotun neden boş olduğunu merak ediyorsanız bana yorumlarda belirtmeniz yeterli. Ben sizin için o slotları deneyip çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.